Herkese merhabalar. Hayırlı geceler demek istiyorum ama siz videoyu açtığınız için hoş geldiniz demek istiyorum. Ben bu videoyu çekerken şu an saat 4 arkadaşlar. Gecenin 4'ü ve şöyle göstereyim. Yani work to work çalışıyorum. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyorum. Uzun zaman sonra atacağım ilk videolardan biri olacak bu. Yani sürekli tekrardan başlayacağım deyip bir şeyler oluyor ve bir kesilme anı oluyor istemsiz bir şekilde. Çok yoğun geçiyor bazı şeyler. Dolayısıyla video atamıyorum. Ama daha dikkat etmeye çalışacağım. Bugünkü videonun konusu aslında arkadaşlar şu. Antrenmanda oynadığınız gibi veya maçtan başka zamanlar içerisinde sadece antrenman değil, halı sahada olabilir, arkadaşlarınızla oynadığınız zaman olabilir, kulüp antrenmanı olabilir, okul takımı antrenmanı olabilir vesaire vesaire. İstediğim gibi oynuyorum, enteresan işler yapıyorum, işte şapkadan tavşan çıkartıyorum ama maça geldiği zaman ben bir türlü istediğim işleri yapamıyorum diyenler için bu video aslında arkadaşlar. Bu videoyu böyle atın arkadaşlarınıza, yayın. Çünkü gerçekten bu videoda birçok şeyi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bunu 3 şekilde sizlere anlatacağım. 3 maddede bunu özetlemeye çalışacağım. Maddelerden bir tanesi aşırı motivasyon. Aşırı motivasyon nasıl oluyor aşırı motivasyon? Şöyle. Şimdi motivasyon kesinlikle iyidir. Bak bununla herkes aynı fikirdeyiz. Motivasyon okey, iyidir. Lakin aşırı motivasyon şu. Aşırı motivasyon bazen yapmaman gereken şeyleri sana yaptırır. Peki motive olmayacak mısın? Motive olacaksın ama aşırı motive olmayacaksın. Şöyle düşün. %85 motiveysen %15 kaygılı olacaksın. Kaygılı olmaktan kastım elin ayağına dolaşması değil. Bazen garanti işler, ayağı yere basan tavırlar, ayağı yere basan hareketler yapman için maçta. Mesela aşırı motivesin, çok iyiyim, çok iyiyim, bugün her şey çok iyi olacak, çok güzel gidiyor, şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Pat! Üçüncü bölgede, savunma bölgende bacak arası deniyorsun. 3 kişinin içine girip çıkmaya çalışıyorsun. Sonra piyango sana patlar. Çatala bir şut, bam! Maçı sana yazarlar. Dolayısıyla bazen bazı durumlarda kaygılı olmak biraz iyidir. Çünkü sana ayakları yere basan kararlar verdirir. Mesela örneğin oradaki kaygılı bence ben olsam ne yaparım her zaman? O bölgede net ayağı sert paslarla çabuk birinci bölgeye, ikinci bölgeye geçebilmek. Yani ikinci bölgeye, birinci bölgeye, hücum bölgesine, gol bölgesine geçebilmek olur amacım. O yüzden dolayısıyla aşırı motivasyon bazen yapmamanız gereken şeyleri size yaptırabilir. Enteresan işte buradan bunu yapayım, şuradan bunu çıkartayım. Yani PlayStation oynamıyoruz, FIFA oynamıyoruz, PES oynamıyoruz. İşte R2 kareyle çaprazı şut falan böyle şeyler yok arkadaşlar. Bazen ayağı yere basan kararlar vermek gerekiyor. Bazen ayağı yere basan hareketler, tavırlar sergilemek gerekiyor. Dolayısıyla aşırı motivasyon sizin performansınızı olumsuz yönde etkileyebilir, bilginiz olsun. Evet, şimdi bunu biri kafaya koydum mu? Yazdım mı? Okey, yazdım. 2. Arkadaşlar birçoğunuz bunu öneme almıyorsunuz. Toparlanma arkadaşlar. Toparlanma evresi. Toparlanma evresinden kastım ne? Bakın.
Antrenmanda performansınız gelişmez. Performansınız ne zaman gelişir biliyor musunuz? Antrenman yaparsınız. Antrenman biter. Antrenman bittikten sonra siz ne yapıyorsunuz? Gelişim asıl burada gerçekleşir. Gidip ne bileyim içki içersin, karı kıza gidersin, işte ne bileyim sigara, alkol, şu bu, karı kız ayakları, dışarıda gezmeler, etmeler falan. Olmaz, açık konuşuyorum. Niye? Çünkü vücudun yoruldu abi. Toparlanma evresini iyi yapman lazım. Toparlanma evresinden kastım şu. Antrenmanı yaptıktan sonra dostum iyi beslenmen lazım, iyi dinlenmen lazım, iyi uyuman lazım. Bunun dışında sosyal olarak, psikolojik olarak da iyi olman gerekiyor. Ben sana demiyorum arkadaşlarınla gezme, sinemaya gitme, şunu yapma, bunu yapma. Aslında tam tersi. Bunu da yap ama her şeyi dozunda ve doğru zamanında yapmayı bilmen gerekiyor. Antrenman bitti mi? Abi bir an önce beslen. Beslen. Beslenmeni al. Sonrasında güzel bir duş, güzel bir rahatlama seansı vesaire. İmkanın varsa masajlar, saunalar, şunlar bunlar. İyi şekilde kendine bak. İyi uyu, iyi beslen, iyi dinlen. Bunlar çok önemli. Toparlanma evresini atlarsan performans noktasında sıkıntı yaşarsın. Ve maçta gösteremezsin arkadaşım kendini. Çünkü yeterli kadar vücudun toparlanmamış ki. Vücudunu yormuşsun, yormuşsun, yormuşsun. Dinlendirmemişsin. Robot değilsin ki sen. Düğmeye bastığın zaman %100 performansını sahaya aktarabilirsin. Robot değilsin. Bazı fizyolojik sınırların var, bazı fizyolojik unsurların var. Ve bunları optimum seviyede görmek istiyorsan bu fizyolojik özelliklerini optimum seviyede bir verimlilik vermen gerekiyor. Senin vücudun robot değil. Bunu bilmen gerekiyor öncelikle. Dolayısıyla toparlanma evresini sakın sakın atlamayın arkadaşlar. Toparlanma ile alakalı sırf bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok atlanan bir konu arkadaşlar. Bunu çekmeyi düşünüyorum. Evet. Bu üçüncüsü aslında iki şekilde açıklayacağım. Yani aslında 3 ve 3.1 diyebiliriz buna. 3.1'i söyleyeyim ilk başta. Veya 3'ü söyleyeyim 3.1 sonrasında. 3. Maç günü yapmadığınız şeyler yapmayın. Mesela antrenman günlerinizi normal rutinlerinizde kahvaltınız nasılsa o şekilde yapın maç kahvaltınızı. Yani Instagram'da, YouTube'da, şurada, burada gördüğünüz şeyleri maç sabahı denemeyin. Tamam mı? Deneyecekseniz antrenman sabahı deneyin. Çünkü maç sabahının geri dönüşü yok. Maç sabahı yanlış bir şey yaparsan geri dönüşü yok. Ama antrenmanda haftanın 5 günü 4 günü antrenman var. Dene. Sana iyi geliyorsa devam et. Kötü geliyorsa yapma. Ama iyi geliyorsa kötü geliyorsa %50'lik kumar oyununu maç günü oynama. Sen antrenman günlerinde hep ne bileyim işte Sabahları kahvaltı yapmışsın. İşte menemen yemişsin, salatalık, domates yemişsin. Pat, maç günü gidiyorsun. Ben ne yapacağım? Ben şey yapacağım. İzotonik su yapacağım. İzotonik içecek yapacağım. Ha, başka ne yapacaksın? Bowl yapacağım. Ne bowl yapacaksın oğlum? İşte internette gördüm. Ha, ne gördün internette? Yumurta, ay pardon işte yoğurt, chia tohumu, muz, mandalina, zencefil, işte greyfurt, şu bu. Abi asidik bunlar. Belki iyi gelmeyecek sana. Yoğurt belki senin bünyende bir şeye sıkıntı verecek. Hiç süt içmemişsin mesela antrenman günleri. Hiç süt içmemişsin. Çat maç günü sabah ben süt içeceğim bu akşam diyorsun. Ya belki senin laktoz intoleransın var. Vücudun laktoza iyi bir tepki vermiyor belki. Veya portakal, işte mandalina, greyfurt falan. Bunlar asit barındıran şeyler. Tamam, her insanı rahatsız etmeyebilir ama seni edebilir belki. Sen farklısın, ben farklıyım, Ali farklı, Mehmet farklı, Ahmet farklı, Fatma farklı. Seni rahatsız etmeyebilir, beni rahatsız etmeyebilir, Fatma'yı rahatsız eder, Ayşe'yi rahatsız eder, Ali'yi rahatsız eder. Anladın mı? Yani enteresan işlere kaçma kardeşim. Antrenmanda ne yapıyorsan antrenman günü, maç günü onu yap. Bir şey deneyeceksen, kafanda bir şey varsa bunu maç gününde yapma. Çünkü maç gününün piyangosu sana ağır patlar. Tamam mı? Diğer günlerde de iyi gelirse yaparsın, iyi gelmezse sil at, yapma. Onda iyi diye sende iyi olacak diye bir şey yok. Veya bende iyi diye sende de iyi olacak diye bir şey yok. İnsan bedeni farklılık gösterebilir. İnsan bedeninin bazı şeylere verdiği tepkiler de farklılık gösterebilir. Bunu bilmen gerekiyor. Buna yönelik çalışman ve buna yönelik beslenmen, toparlanman gerekiyor kardeşim benim. Tamam mı? Bunu net bir şekilde kafana koy. Şimdi buraya kadar geldik, güzel geldik. Bir abone ol yani, anladın mı? Bro, bir abone ol. Bundan sonra videolar da gelecek. Şimdi 3.1'e geçiyorum. Hazır mısın? <sighs> Kendini maçtan önce şartlama. Bugün çok iyi oynayacağım. Sıfır hata. Şu hata, bu. Böyle bir şey yok. Bak vallahi billahi böyle bir şey yok. Sıfır hatayla bak Messi'yi getir, Ronaldo'yu getir. Lan kimi getiriyorsan getir. Oynayamaz oğlum sıfır hatayla. Oynayamaz sıfır hatayla. Neden biliyor musun? Çünkü çok normal. Ama sen hata yaptın diye maç bitmiyor. Bir pas hatası yapabilirsin, iki pas hatası yapabilirsin. Top kaybedebilirsin, yanlış pas atabilirsin. Ya futbol 90 dakika. 90 dakika boyunca senin her dakika bir fırsatın var. Her dakika bir şeyin var. Kafadan çıkarken kendimi şöyle yapacağım, kendimi böyle yapacağım, bunlar yok, şunlar yok diye bir şey yapma. Sen böyle yaptığın zaman maça çıkmadan önce soyunma odasında bugün sıfır hata, pas hatası yapmayacağım, çalım hatası yapmayacağım, çok iyi çalımlar atacağım, çok iyi goller atacağım, plaseyi kenara bırakacağım, o adamı şöyle geçeceğim. Yapamazsan ne olacak? Ben sana söyleyeyim mi ne olacak? Ben bunları yapacağım demiştim, yapamadım. Ben bunları yapacağım demiştim, yapamadım. Böyle bir algıya gireceksin maçın içerisinde. Sonra mal gibi gezeceksin maçın içerisinde. Yapma bunu. Bunu yapma. Ne yap biliyor musun? Ben bugün optimum şekilde oynamaya çalışacağım. Hata yapmamaya çalışacağım. Hata yaparsam ne yapabilirim? Mesela top kaptırırsam ne yapabilirim? İlk örnek, top kaptırırsam abi peşinden koşarım, o topu geri alırım.
Veya kaptırdım mı? Ben o adama mesela ben 7 numarayım. 7 numaralı diğer oyuncuya topu kaptırdım. 7 numara ben kaybettim mi? Kardeşim o top oynamayacak. Alacağım o topu, çalacağım o topu ondan. Faul yapacağım. Taça gidecek. Out'a gidecek. Şuraya gidecek. Buraya gidecek. İşte kayacağım, atlayacağım. Karambole gidecek ama o topu oynatmayacağım ona ben. Veya çalım atarken kaptırdım gidiyor mu? Arkadan kayacağım, alacağım. Pas iadesi yapacağım. Veya bir pas hatası mı yaptım? Hemen gideceğim, iade edeceğim. Veya savunmada kritik bir hata mı yaptım? Savaşacağım ölümüne. Ama o kritik hatayı telafi edeceğim. Hata yapmayacağım değil. Hata yapabilirim diyeceksin. Çünkü ben de insanım. Ben de hata yapabilecek bir varlığım. Ama hata yaparsam bu hatayı nasıl telafi edebilirim? Bunlar bunlar oldu. Örneğin bu senaryoda şunu yapabilirim. Bu senaryoda bunu yapabilirim. Hata yapmayacağım değil. Hata yapabilirim. Ben insanım. Ve hata yaparsam şu şekilde telafi edebilirim şeklinde kendini avut. Kendini bu şekilde maça hazırla dostum benim, tamam mı? Sana bugün 1, 2, 3 ve 3.1 şeklinde 4 tane performansını etkileyebilecek şey söyledim. Umarım senin için güzel olmuştur. Umarım senin için etkili bir video olmuştur. Güzel bir video oldu bence. Benim açımdan güzel oldu yani, sizlere güzel şeyler anlattım. Umarım sizler için de harika, mükemmel olmuştur dostum benim. Video buraya kadar izlediysen bayağı şey kazandın. Bak net bir şekilde söylüyorum, bayağı şey kazandın. Akıcı da gitti bu arada video bence. O zaman bir takibini alırım bro. Bir takibini alırım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutma. Öyle öpüyorum. Kendine dikkat et. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bildirimleri açık tut. Böyle video çekersem ara sıra gelsin sana da. Neyse. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.